Hepinize selam arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün yine babamla birlikte
Evet, ne oynayacağız?
sen söyle bunu.
Scary Teacher oynayacağız değil mi?
Evet, bir dakika, burada bir çark var. Ha, ama reklam yok.
Boş ver, şimdi reklam izlemeyle uğraşmayalım ya.
Evet, şimdi tıklıyorum.
Play now yapalım ve başlayalım.
Scary Teacher 3'te.
Hangi bölümde kalmıştık? En son saçını sakalını dökmüştük herhalde şeyin.
En son şey, evet.
Şimdi Sun Bath Disaster.
Tamam, bunu biliyorum. Hatta şey, saçını döktüğümüz bölümde demiş ya, onlarla başka bir işimiz var diye.
Evet.
Evet, o şimdi bir tane arkadaş reklam girdi. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane testere oluyor, sandalyesi oluyor, onu kesiyoruz.
Evet.
Yıkılmıyor öyle. Tamam, ben bunu biliyorum, geçelim hemen.
Hadi bakalım.
Evet. Ay bu çok güzel spor yapıyorum da göbeğim inmemiş. Bravo.
Hadi bakalım.
Yani bacımız çok güzel spor yapıyor.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Şimdi işimiz bahçede.
Şimdi testere bulacağız. Testere bahçede değil miydi? Testete, tete.
Testere burada.
Burada mı?
Babacımız da burada.
Tamam.
Evet, alınmıyor.
Belki başka bir yerdeki testereyi alıyoruzdur. Bu zaten testere değilmiş ki.
Ha, bu testere değil. Testere mi? Ha, testere şeydi ama. Havaya bakıyorum.
Neydi?
Testere şuradaki bodrumdaymış. Ne fark ettim. Ne yapayım arkadaşlar? Onu testere sandım. Şimdi.
Burada mı?
Evet. Shit mi? Shit mi? Ne diyor? Testere yani burada olması lazım. Bak eğer ki.
Bak yine diyor ki reklam izle. İzlemeyeceğiz reklam ya. Adam şuna bak, bir şey var.
Arkadaşlar o testere. Dur, alacağım şimdi. Aldım.
Tamam. Şimdi de sandalyenin ayağını kes diyor. Gidelim bakalım sandalyesinin ayağını bir keselim.
Şimdi saklan saklan gidiyorum çünkü alt katta oturuyor.
Oh, there's a competition going on.
Televizyon izliyor şu an. Ha, kalktı ayağa.
Well, of course I'm going to win.
Eyvah baba, baba mutfağa çok yakın orada baba.
Tamam, devam et, devam et, devam et, devam et.
<laughs>
Git hadi, git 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 git. Bir an önce kes. Hangisi? Hangisini keseceksin?
Şu.
Şu baştaki olmasın.
Bu. Koş kız koş koş. <laughs> Kız.
Ama daha hala diyor cut diyor.
I just want to relax by the
Sen bir şeyi attın herhalde testereyi ya.
Hayır oldu.
poolside today.
Cut diyor hala, cut off the electric.
Ya
Bir şey yapınca tamam diyor. Yok, olmadı bence.
oldu oldu. Arkadaşlar o tahmin edin, şu an videoyu durdurun ve oldu mu olmadı mı yazın ya. Evet, tahmin edin arkadaşlar.
Ya ama bak, yapılan işi yapıldıktan sonra mesela kaç diyor. Şey gelmeden önce kaç diyor. Sen şimdi
Kaçtı lan?
şu an ama cut diyor. Cut. Kes diyor. Şey
Kurt.
Cut the paper.
Evet, cut the paper. Resmi şey, kağıdı kes mesela.
Kağıdı kes.
Burada da sandalyenin ayağını kes diyor. Kesemedin ki sen daha.
That stupid pest is
Oldu baba.
En baştakiydi.
finally gone from my life.
Yanlış şey kestin.
Ben bunu kesmeye çalıştım.
<laughs>
Ben onu kesmeye çalıştım. Sen dedin ki yok yok en baştaki dedi. En baştaki derken yani şey.
Ne ya? Hep sana. Hayır. Geçemiyoruz değil mi bunları?
Yok geçemiyoruz değil mi? Yok ya. Bak şu şey masası olan yanında sandalye.
Masası olan da evet.
Ay bacım senin sporunla da başlayacağım. Reklam girdikten sonra devam ediyor.
Ya ama çok reklam giriyor ama ya.
Ama abi bölüm bitti anne. Reklam bir konuşamadım.
Bir başında giriyor, bir sonunda giriyor.
Giriyor ya.
Sürekli montaj yapmak zorunda kalıyorsun.
He. Ben durduruyorum videoyu ama bir de babam montaj yapıyor. Çünkü habersiz çıkıyor reklamlar.
Evet. Yakalayamıyoruz çoğu zaman.
Şimdi bu bacının havada uçuşan testeresine kalmadı. Öyle diyeyim yani ben.
Evet.
Gider. Kendi testeremizi buluruz. Kendi yolumuzu buluruz. Şimdi şu
Hadi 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 koş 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 koş.
I'm definitely the best
eyle geçeyim.
O televizyon açıyor da.
chef in the world.
Ne televizyon baba? Ocağı açıyor. Ne keseceğiz?
Niye olmuyor?
Biz bunu kestik. Ama onun dışında başka birini kestik.
Dur. Hayır. Hayır hayır hayır, o değil o değil o değil. Ya oturduğu sandalyeyi keseceğiz. Yanlış sandalyeyi keseceğiz.
Oturduğu sandalye bu. Ha. Oh, oldu.
Ha bak şimdi run diyor mesela. Kaç diyor. Koş.
Run. Run. Koş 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 koş. Ne bu? Niye bu kadar yavaş koşuyor? Ama Scary Teacher mesela bizi gördüğünde hızlı koşuyor. Arkadaşlar hiç ekranı çevirmeden gideyim. Ne demiyorum, sadece yön tuşu.
Çevir çevir çevir. Niye çevirmiyor?
Çevireyim mi?
Ya.
Tamam çeviriyorum. Ana. Run. Hoppala. Hadi ağzını dursun.
Tamam tamam. Da yeterince run yaptım bence.
Oh!
Evet. İşte ben seni böyle mahvederim. Şimdi bir bölüm daha oynayalım. Videomuz 5 dakika olmuş.
Kaç dakika? 5 dakika mı?
Dur. Mesela daha demin de çıktı reklam. Ve biz yetişemiyoruz.
Evet, ne diyor? Dur bir saniye okuyalım bakalım.
Add some color to Miss T Dark.
Diyor ki biraz renk katın Miss T'nin Dark World karanlık dünyasına by blowing up, havaya uçurarak, fireplace.
Cold today.
Bu havai fişekler gibi bir şey olacak. Fireplace dediği ne?
Abo, bu zor bölüm.
Ateş. Ha bu şey.
Ama ateşe tuzlu su mu katacağız?
Fireplace dediği şey.
Ne yapacağız?
Şöminesine diyor.
Ateş tuzlu su mu ne katacağız?
Hayır, tuzlu değil ya.
Nerede?
Patlatacak bir şey katman lazım.
Ha.
Ne olabilir?
Üst katta bir şey var sanki, bu bölümü de baba kesin izlemiştim ama.
Hadi bakalım.
İsterseniz takip edin arkadaşlar.
Bizi takip edin. Boş verin baba kızı.
Takip ederseniz takip edin. Ya isterseniz eğer merak ediyorsanız.
E tamam ama ne katacağını nereden biliyorsun?
Şimdi ben buraları gezeceğim.
Bence aşağıda şey vardı.
Üst katta bir şey var.
O depoda benzin vardı. Benzin mi acaba? Şey yapıyor. Bilmiyorum işte, soruyorum, sen biliyor musun?
He sen. Evet.
Şimdi eğer ipucu
Benzinle bir şey yapıyordu onlar.
ya da havai fişek ya da dinamit gibi bir şey varsa, ha ipucu diyor.
Ama.
İpucuna bas bakalım. Bir tane ipucu alalım madem.
Yani.
Ha çıktı bak, bidon, benzin bidonu.
Tamam burada.
Bak şuradaki benzin bidonu değil mi?
Bu. Bakalım alınca sönecek mi? Evet.
Tamam o bak şeyde çıktı.
Ama hala şey gösteriyor. Al al diye.
Ya önemli değil, önemli değil. Aynısı baksana, resimle şey bizim altta elimizde duran şey aynı. Şimdi şey şöminesine gidelim. Şöminesi nerede?
Üst katta o, bizim hızlıca koşup almamız lazım.
Şu an nerede o?
Şu an üst katta. Orada baba.
Nerede?
Bizi görer bak şurada.
Ha, şu an nerede? Aşağı iniyor.
Aşağıya iniyor baba.
Tamam şu şeyden yukarı çık o zaman. Merdivenden yan sağdaki merdivenden yukarı çık hemen.
Benim solum oluyor. Ama neyse de benim sağım ya da solum.
Neyse tamam benim.
Ama şu an düz duruyorken benim elimde tuttuğum sağ.
Tamam peki hadi bakalım. Şömine odasını bul bize.
Şömine odası ortadaki merdivenlerin olduğu oda. Okey?
Tamam hadi bakalım bul.
Bak şurada.
Tamam. Ha aşağısı salon.
Ben dedim. Şuradaki oda.
Şu an nereye gidiyor? Dışarı çıktı, dışarı çıktı, dışarı çıktı.
Şu an dışarıda.
Hadi koş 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 koş.
Ama hemen orada.
Koş koş koş, önemli değil. Koş hadi koş.
Baba ne oldu? Baba düştü.
Biz patladık. Yanlış oynadık.
Çok patlamış.
Bence bir mola verin. Beynimiz sulandı çünkü. Şey yapalım. Yarın tekrar oynayalım.
Tamam artık. Yarın mı?
Yarın, bugün, öbür gün.
Bugün de. <laughs>
Bilemem artık onu. Ben bugün yoruldum artık.
Dün de yarın atarız çünkü bunu. Dün oynamış oluruz.
Tamam bakalım hadi. Tamam bugünlük bu kadar. Şimdilik bu kadar.
Yani şimdilik bu kadar ama bir tane daha video çekeceğim.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar sizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.